Herkese hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogan Simulator oynayacağız. Yani Laz Games'in yaptığı, içinde Türk arabaların olduğu oyununu oynayacağız. Kanala abone olup bildirimleri like etmeyi unutmayınız. Hedefimiz 10.000 like. Amacımız da 100 2023 bitmeden arkadaşlar 100.000 abone olalım. Allah rızası için 100.000 abone olalım. 2023, gerçi bugün son gün. Yarın 2024'e giriyoruz. Hadi kardeşim. Bura açılsın ben. Evet arkadaşlar, açıldı. İlk başladığım için şöyle bezdim vallahi açalım. Bezdim valla. Reklamsız bir gün olmuyor oyunda. Free mode. Frost. Mükemmel. Mam.
Ne istediğini bilmiyorum seni yalvarsan da. Taş duvar mı anlatım anılarım bezdim valla. Yürümem ben artık.
Maksat vatan toprağına yakın olmak.
Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Bir arada dokuz tümen bozanım, bir arada dokuz tümen bozanım. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince. Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince. Ay yıldızın ışığını görünce, ay yıldızın ışığını görünce. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Bizim ilde doğan olur baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Bizim ilde doğan olur baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Bir yiğide yedi kafir az olur, bir yiğide yedi kafir az olur. Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Orduları çürüyecek bozkurdum.
Aman güzel, yavaş yürü aman. Çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan. Ara beni, yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem. Olabilir love of maybe. Kanıma giriyorsun tabii, çok sevdim. Yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40 bin kere söyledim ah. Barikat kurdum bana yollarıma. Ne benimle ne de yarınlarıma. Yandık baba sevda ocağında.
Lan bak.
Gider kalan kalır tabii, yakmadım mum. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel, düşmeden yürü.
Aman güzel.